Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve aleyhi tayyibin tahirin ve lanetullah ala adaihim ecmaîn ila kıyami yevmiddin. El Mustafa Kur'an T V'den sizlerle birlikteyiz. Ee, ihtiyar ekollerine geçiş yapmıştık. Artık e, insanın özgür bir iradeye sahip olduğu, hür bir e, iradeyle hareket ettiği üzerine e, görüşler e, üzerindeydik. Yani cebr ekollerini bitirdik. E, şimdi ihtiyarla ilgili e, insanın kendisinin e, bizzat muhtar olduğu, kendi iradesiyle hareket ettiği üzerine e, görüş sahibi olan e, mekteplere bakacağız dedik. Geçen sohbetimizde Mu'tezile'nin bu konudaki görüşlerine, Mu'tezile'nin e, önde gelen e, temsilcilerinden Kadı Abdülcabbar'ın sözlerine yer verdik, delillerine yer verdik. Şimdi burada e, konunun anlaşılması açısından felsefi bir konuya e, değineceğiz. Konumuzun başlığı şu: mümkün nitelikli varlığın illete muhtaç olması. Şimdi e, mümkün nitelikli varlığın illete muhtaç olması, yani bir yerde nedensellik kanununu incele, inceleyeceğiz burada. E, varlıklar demiştik ki e, iki kısımdır. Bir kısmı e, yani varlık eğer mustakil bir varlık ise, varlığı kendisinden ise o zaman nedir bu? E, varlığı vacip olandır, varlığı zorunlu olandır. Dolayısıyla varlığı zorunluysa bu zaten sonsuzdur, ezelidir, ebedidir. Ee, varlık hiçbir zaman ondan selb olunmaz, yok olmaz, e, kaybolmaz. Dolayısıyla e, bunun karşılığı olarak e, varlığı vacip olan diye e, Bahsettiğimiz bu varlık zaten din dilinde buna Allah diyorlar. Bazı dinlerde işte nirvana diyorlar. Varlığın özü olarak, varlığın o en saf noktası, kaynağı diye bildiğimiz mutlak hakikat, mutlak gerçeklik bu vacip olan varlıktır. Bir de bunun dışında sonradan var olanlar, hani din dilinde, kelamda bundan hadis diye bahsederler. Arapçada hadis yeni demek, sonradan o vücuda gelen demektir. Kadimin karşılığı olarak kullanılır. Şimdi bir kadim varlık vardır, bir de hadis varlık vardır. Yani sonradan vücuda gelmiş, sonradan var olmuş. Dolayısıyla sonradan var olmuş her varlık aynı zamanda sonludur. Ee, özellikle madde alemde e, vücuda gelmişse bunların tamamına mümkün varlıklar denilir. Yani e, olabilirliği olan, olsa da olur, olmasa da olmaz e, gibi. Mümkün nitelikli varlığın e, diyorlar ki illetsiz ve sebepsiz vücuda gelmesi imkansızdır. Dolayısıyla e, varlığı vacip olanla zaten irtibatımız yok. Bu alemde her ne görüyorsak, her ne müşahede ediyorsak varlığı mümkün olandır. Dolayısıyla bu alem e, sebepler alemidir. E, nedensellik kanunu üzerine her şey doğar, var olur, varlığını devam ettirir ve e, sonunda da e, bu dünyadan göçer veya hayatın son bulur. E, İnsan dışında veya canlılar dışında e, doğum ölümden ziyade e, parçalanma ve e, terkip, yani birleşme olayları e, şeklinde kendini gösterir. Yani alemde devamlı bir hareket var, sürekli bir hareketlilik var ve bu hareket bilahare e, <clears throat> bir e, süreç olarak, yani daha doğrusu bir evrim süreci olarak diyelim, e, başından beri devam, başlamış ve devam ede gelmektedir. Dolayısıyla başlığı şu şekilde atmışlar: mümkün nitelikli varlığın illete muhtaç oluşu var olma süreciyle sınırlıdır. Yani e, eğer her bir varlık, artık her bir varlık mümkün nitelikli olduğuna göre, gözümüzün gördüğü, elimizin tuttuğu, etrafımızda müşahede ettiğimiz her bir varlık mümkün olduğuna göre, mümkün varlık olduğuna göre bunların hepsi illete muhtaçtır. Ne zaman? Diyor hem varoluşunda illete muhtaçtır, bir sebebe ihtiyacı vardır. Hem de var olduğu sürece muhtaçtır. Yani hem varoluşunda, yani ilk yaratılışında ihtiyacı var. Bir e, var edicinin gelip onu var etmesi lazım. İkinci olarak da bu var edici onu var ettikten sonra da var olduğu müddetçe varlığını koruması gerekiyor.
Yani bu bir ustanın efendim bir duvarı yapmasına benzemiyor. Bir mimarın bir bina yapmasına benzemiyor. Yani onlar geldiler işte efendim temel attılar, taşları üst üste yığdılar, kolonları kurdular, arayı duvarı ördüler ve çıktılar, çatısını yaptılar. Ondan sonra alaka bitti. Değil mi? İrtibat bitiyor. Duvar yıkılır, mimar yaşamaya devam eder, mimar ölür, duvar yaşamaya devam eder. Bugün tarihi eserlere bakın, Mısır'daki piramitler, efendime söyleyeyim, e, Türkiye'de birçok yerde, İstanbul'da, Edirne'de Mimar Sinan'ın eserleri vesaire. Bakıyorsunuz yüzyıllardır ayaktadır. Bu adamlar yüzyıllar önce ölüp gittiler. Yani e, yapan gidiyor ama eseri geride kalıyor. Bunlar şunu gösteriyor. Yani sebep olan şey, sebep olunanla olan irtibatı o şey vücuda gelinceye kadardı. O şey yapıldı, bitti. Yani sanat eseri yapıldı, bitti. Michelangelo'nun eserlerini düşünün veya ne bileyim e, efendim bu bazı resim sanatında ileri olan insanlar var. Heykeltıraşlıkta işte efendim diğer şeylerde bakıyorsun adamların eserleri hala bugün hayatta, belki onlar aç dünyadan gitti. Adamların eseri milyon milyon dolarlara gidiyor. Ee, eserler duruyor. Yani bunların hepsinin toplamında aynı şey var. Ne var? Bu eser ile müessir arasında, yani var olan şeyle onu var eden arasında bir bağ söz konusu değil. Ondan bir şey doğdu, onun zihin yapısından bir şey doğdu, dışa aktarıldı ve alaka bitti. Onun için e, bazı ayetlerde Allah buyuruyor ki o doğmadı ve doğurulmadı. Neden doğmadı, doğurulmadı diyor? Çünkü doğma ve doğurulma yaratma olayından farklıdır. Bir şey bir şeyden doğduğu zaman kopup ayrılır. Tamamen farklı bir parça olur. Mustakil bir varlık olur. Ama yaratma olayında bu istiklal yoktur. Yaratma olayında yaratıcı hem var ettiği zaman, yarattığı zaman, hem yarattıktan sonra o şey var olduğu müddetçe onunla birliktedir. Ve huve mâkum eynema kuntum. Her nerede olursanız o sizinle birliktedir. Ve huve mâ kulli şey. O her şeyle birliktedir. Şimdi her şeyin yanındadır diye tercüme ediliyor da bu yanlıştır. Her şeyle birliktedir. Her şeyin varlığıyla birliktedir. Daha doğrusu yanlış tabir kullanıyoruz aslında. Her şeyin varlığıyla birlikte demeyelim. Her şeyin varlığı odur.
Ama biz o varlığı müşahede edemiyoruz. Mesele budur. Dolayısıyla mümkün olan varlık, varlığı mümkün olan, varlığı vacip olmayan maksadımız budur. Varlığı mümkün olan e, bir şey ne zamana kadar onu yaratana muhtaçtır? Diyor, var olma sürecince. Onun ihtiyacı nedir? Var olduğu sürece. Peki var olan şeyler ne zaman yok olacaklar? Diyor ki bir şey yoktan var olur. Elbette yoktan var olur, mutlak yokluk kastetmiyoruz. Mesela Allah'ın ilminde olan bir şeyin dış aleme zuhur etmesi şeklindedir. Öncesi olmayan, öncesinde herhangi bir örneği olmadığı için yoktan var edildik diyorlar. O ilim mertebesinden varlık noktasına, yani dış aleme, dışsal varlığa aktarılan bir şeyin artık yok olması söz konusu değildir. Yani mümkün nitelikli varlıklar ezeli değildirler varlık alemine çıkmaları açısından ama ebedidirler. Yani var olan şey artık yok olmaz. Ya da zuhur eden, hani ilimden iradeye, iradeden kudrete taalluk etti ya, bunun artık geri dönüşü yoktur. Tekrar ilme dönüşü yoktur. Yani siz zihninizdeki herhangi bir şeyi bir tabloya döktüğünüz zaman artık onu geri zihninize sokmuyorsunuz. Zihninizde olan yine devam ediyor ama o dışarıya aktarılan artık dışsal bir varlık halini almıştır. Onun gibi e, ezeli olmasak da bundan sonra nedir? Ebediyiz. Ebedi olduğun için peki bu illetin seninle olma durumu nedir diyor? Var olduğun sürece seninle birliktedir. Yani ne kadar kemalata gidersen git, ne kadar mükemmel olursan ol, ne kadar varlık üzerinde tekamül edersen et, yine bağımlı varlıksın. Yani mümkün olan bir varlık hiçbir zaman vacip varlık durumuna evrilmez, vacip olmaz. Evet, mümkün nitelikli varlığın illete muhtaç oluşu var olma süreciyle sınırlıdır diyor. Var olma süreci, var olmadan maksadımız nedir? Bu dünyada var olma mı? Bu dünyadan gittikten sonra bu hayat devam ediyor mu, etmiyor mu? Bilahare o şey, e, şu da kastedilmiş olabilir bundan. E, mesela farz edin ki herhangi bir kitap veya e, yapılmış bir masa, bilmiyorum, yani bir şeyi düşünün ki mesela bu yapıldı, o O şekilde var olduğu müddetçe diyor, onun, onun sebebi de onunla birliktedir, illeti de birliktedir. Ya da şöyle düşünelim mesela, kıyamet günü diyoruz ya, kıyamet günü ne olacak mesela? E, atomun yapısı bozulacak ve diyor bütün yıldızlar döküldüğü zaman, işte evren karıştığı zaman, efendim e, dağlar atılmış koyun yünü gibi olduğu zaman ve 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 yani burada gösteriyor ki Allah mesela hareketi diyelim ki şeyden çekecek, maddeden çektiği anda atomun yapısı bozulacak ve her şey toz duman haline gelecek ve ondan sonra yeniden bir yaratılış, yeniden bir varoluş olayı ortaya çıkıyor. O zaman diyor yer, yer bambaşka bir yere dönüşür, gökler bambaşka bir gök olur. Ne olacak bilmiyoruz. Yani o zaman işte o cennet cehennem denilen şeyler yeniden mi teşkil edilecek, nasıl olacak? Bu konuda bilgimiz yok fakat e, o değişim dönüşüm sürecinde de yine varlık tamamen varlığını kaybetmeyip belki bir tebdil tebeddül, aynı e, günümüzde bir takım şeylerin kimyasal etki, tepkimelerle bir değişime uğraması babından bir değişim söz konusu olacak. Dolayısıyla yani varlık var olduğu müddetçe bilahare e, var edenle birliktedir. Var edenin varlığından ayrı değildir. Çünkü varlık dediğimiz şey aslında onun ta kendisidir. Bazı filozoflar buna işte nomen demişler. Bazıları işte e, farklı isimlerle e, arka demişler mesela. Din dilinde bunlar e, ilahi vasıflarla e, zikredilmiş. Bilahare e, üst varlıktır, e, saf varlıktır, mutlak varlıktır. Dolayısıyla herkes bunu bir şekilde takdis etmiştir. Metinden bir miktar e, okuyalım, bakalım üstadın bu konuda görüşü nedir? Bir ön hazırlık olsun diye. Çünkü felsefi bir konudur, birdenbire konuya girince konu anlaşılmıyor. Dolayısıyla e, bu konuya bir işaret edelim dedik. Şimdi bu konu varlık felsefesi ve metafizik alanında e, yer alan derin ve kompleks konuları ele almaktadır. Bu anlatımların temelinde varoluşun mahiyeti, efendim varlığın özü ve fiillerin kaynağı gibi kavramlar yer almaktadır. Şimdi varoluşun mahiyeti nedir? Varlıklar nasıl ortaya çıktılar? Ee, varlığın özü neden ibarettir? Her şey var ama o ortak nokta hepsinde var. Her şey mevcuttur. Her şeyde bir vücut kelimesini kullanıyoruz. Her şey nedir? Vardır. Varlık olayını. Efendim etrafınızda gördüğünüz her bir şeye ne diyorsunuz? Bu var diyorsunuz değil mi? Peki bu varın özü nedir?
Her gördüğümüze mesela diyoruz şu insandır, şu insandır, şu insandır, şu insandır ama o saydıklarımız nedir? Ali, Fatma, Ayşe, efendim bunun gibi şeyler demiyor. Yani fertlerini görüyoruz biz. Ama o fertlerde ortak olan bir şey var. Onların üzerine tuttuğumuz ortak bir şemsiye var. Hepsini kaplayan bir şey var. Nedir o? İnsan olmaları. İnsan denilince nedir? İnsan bir mahiyettir ama biz o insanı dışarıda gösteremiyoruz. Şimdi var dediğimiz zaman her bir şeye var diyoruz. Her bir şeye varlık nispeti veriyoruz. Ama o varı bir türlü gösteremiyoruz. Bunlara tümel kavramlar deniliyor felsefede ve tümel kavramların dış gerçekliğinin olup olmaması felsefe tarihi boyunca tartışıla gelmiştir. Evet. İşte bu varoluşun mahiyeti nedir, varlığın özü nedir, fiillerin kaynağı gibi kavramlar falan bunlar bu, burada tartışılan konulardır. Aynı zamanda bu ifadelerden Mutezile ve Eş'ariler gibi farklı felsefe ekolleri arasında tartışmaların yankıları da görülmektedir. Bazıları mesela şöyle diyorlar. Bir, mümkün varlıkların varoluşu, mümkün olan varlık dedik ki Allah'tan başka her şey nedir? Mümkün varlıktır. Mümkün varlıkların varoluşu yokluğun varlığa dönüşü ile açıklanır. Aslında yokluğun varlığa dönüşü dediği zaman e, bazı yerlerde ben tercüme hatası olduğunu da düşünüyorum. Şimdi e, yokluğun varlığa dönüşü, üstadın böyle bir tabir kullanacağını zannetmiyorum. Öncesiz bir dönüşüm. Yani önceden yoktu. Herhangi bir şeyden kopya alınmadı. Hala yine e, yokluğu bu anlamda e, düşünerekten söyleyelim. Yokluğun varlığa dönüşü ile açıklanır. Mümkün varlık var olduktan sonra faile ihtiyaç duymadan varlığını sürdürebilir. Mümkün varlık var olduktan sonra failine ihtiyaç duymadan varlığını sürdürebilir. Var olmak yokluğun varlığa geçişi olarak ifade edilir. Yani var olmak ne oluyor? Yani önceden yoktu, sonradan var oldu. Yokluktan bir yerde varlığa bir geçiş. Bu bir anlamı. İkincisi varlığın sürekliliği, yani bekası ve var olma olayı ki hudus diyorlar buna dedik. Beka ve hudus. Bu ikisi farklı kavramlardır. Beka varlıktaki sürekliliktir. Hudus varlığın yokken var, varlık alemine ayak basmasıdır. Varlık ilk varoluşun ardından ne olur? Süreklilik kazanır. İlk varoluşa kadar yoktur. Ama var olduktan sonra artık bu beka halindedir. Yani sürekli kazanır. Üçüncüsü, bir, bu düşünceye göre varlık ve eylemler arasında zorunlu bir ilişki yoktur.
Kullar eylemlerini kendi kudretleri ve iradeleriyle gerçekleştirirler. Yani varlık ve eylemler arasında dediği zaman, yani varlık ve varlığın fiili, varlığı fail olarak gösteriyorsun. O var olan, hani o varlık, hatta o öz varlığı diyelim, herhangi bir şeyi var etti, insan denilen bu şeyi var etti. Artık insanın yaratılışı gereği insandaki o irade, ihtiyar, kudret, güç falan onları kullanarak yaptığı bir takım fiiller, onlarla bir alakası söz konusu değildir. Yani zorunlu bir ilişki yoktur daha doğrusu. Kullar eylemlerini kendilerinde, yani zati yaratılışları icabı onlarda bir güç, bir kudret oluşuyor ya, o kendi kudretleri ve iradeleriyle gerçekleştiriyorlar. Kulların eylemleri kendi kudret ve iradeleriyle gerçekleşir. Zat ve fiil arasında bağlantı olmadığına göre insan eylemlerinin yaratıcısı ile, yani Allah ile olan bağlantısı da bu şekilde reddedilmiş olmaktadır. Ya da reddedilme aşamasında, yani bu aşamaya kadar diyorlar ki o zaman siz Allah ile kul arasındaki irtibatı da reddediyorsunuz. Şimdi zat ve fiil arasında bağlantıyı reddediyorsan o zaman o yaratan ile yaratılan arasındaki bağı da reddetmiş oluyorsun. Halbuki biz bahsimizde ne demiştik? Yaratanın yaratılan ile bağı ebediyen devam eder. O bağ kesilirse bu taraf yok olur. Yani malul illetinden kesilirse illet hayatı devam eder ama malul yok oluverir. Yani bir bina ile benna diyorlar, hani e, mühendis veya mimar ile bina arasındaki irtibat babından değil, yaratılıştaki bağ farklı bağdır. Oradaki e, var ediş yoktan var ediş değil. Bir hani kevn ve fesat diyoruz, oluş ve bozuluş aleminde yaşıyoruz. Dolayısıyla bu alemde her şey bir oluş ve bozuluş halindedir. Bir taraftan oluşumdayken öbür taraftan bozulmalar devam eder. Bedenimiz de aynı şekilde. Ee, ilk doğduğumuzda ölen hücre sayısı azken son, ya, ömrün sonuna doğru ne olur? Ölen hücrelerin sayısı artar ve e, bu şekilde insan yaşlanmaya ve bitmeye doğru gider. Bilahare e, bu oluş ve bozuluş içerisinde zat ile fiil arasında, yaptığı fiil arasında bağlantı, insanın nasıl fiilleriyle e, hani insan elini çekerse fiilden artık o fiil vücuda gelmez veya bir fiil yaptığın müddetçe o fiildir. Elini çektiğin anda nedir? Fiil bitmiştir. Alemdeki her şey o varlığın fiili hükmündedir. Dolayısıyla irtibat kesildiği anda artık sen yoksun demektir.
Yani bugün hayattaysak, ayaktaysak o varlığın bizimle olan direkt irtibatından dolayıdır. Ama bu varlık bizimle birlikteyken irademizi mahkum mu etmiştir? Hayır. İhtiyarımızı yok mu etmiştir? Hayır. Gücü bizden almış mıdır? Hayır. Bizim fiillerimizi o mu yapıyor? Hayır. Çünkü bizden olumlu, olumsuz bir takım fiiller sadır oluyor. Eğer o yapsaydı o zaman bunlara müsaade etmezdi. Çünkü kamil olan bir varlık, her yönüyle ilmin, iradenin, kudretin sonsuz, hayatın sonsuz noktası olan o varlık eksik bir şey yapması ona yakışmaz. Ya da şöyle diyeceğiz, ondan her bir varlığa ne kadar yansımışsa, ne kadar aksetmişse o kadarlık kendini gösteriyor. O zaman farklı bir durum ortaya çıkar. Yani e, güneş ışınları gelir bir prizmadan geçer, her bir açıdan geçtiği zaman belli bir dalga boyunda kendini gösterir ve dolayısıyla farklı bir renkte görünmeye başlar. Aslında aynı ışıktır ama daha zayıf bir noktada geçiş yaptığı için ne yapar? Farklı bir dalga boyunda ve farklı bir renkte görülmeye başlar. Şimdi bunu ikinci bir prizma, üçüncü bir prizmadan geçirdiğin zaman bakıyorsunuz ki ışık zayıfladıkça özellikleri, renk boyutu vesaire dalga boyutu değişmeye başlıyor. Yani o varlık nurundan geldiği zaman insan veya hayvan veya her bir varlık kendi miktarınca ondan nasipleniyor ve o nasiplendiği miktarda ne yapıyor? O varlığın özelliğini kendisinden yansıtıyor. Şeyhur Reis yani İbn Sina müfevvideye ki Mutezile'nin diğer bir adıdır. Yani Mutezile, Şeyhur Reis diyor ki Mutezile'ye göre bir şey var olduktan sonra da artık faile ihtiyaç ortadan kalkar. Mutezile bunu diyor. Mutezile diyor Allah'ın alemle olan irtibatı, elbette bunlar düşünce zaafıdır. Yani diyorum o zamanlar bilginin çok gelişmediği bir dönemde diyeceğiz. Ee, gerçi felsefe tarihine, düşünce tarihine baktığımız zaman yani e, Hazreti İsa'dan bile önce yaşamış, milattan önce altı yüzlü yıllarda yaşamış adamlarda çok derin düşünceler oluşmuştu. Ee, o zaman biz şöyle düşünebiliriz. Yani bu adamlar gerektiği gibi <clears throat> olaylar üzerinde düşünmemişlerdir. Artık yani burada söyleyecek başka bir şey yok. Şimdi <clears throat> Mutezile'ye göre diyor bir şey var olduktan sonra faile ihtiyaç ortadan kalkar. Bunu iddia ediyorlar. Allah alemleri yarattı, bir saat gibi kurdu, ondan sonra tamamen kendi haline bıraktı. Artık çark dönüyor. Yani bir takım kanunlar koydu alemde. Doğada bir takım kanunlar var. O kanunlarla birlikte ne oluyor? Bu alem dönüp dolaşmaya başlıyor. Şimdi irtibat kesildiği zaman ne oldu? Diyor hatta fail yok olsa bile <clears throat> Mef'ul var olmaya devam eder. Aynı e, bir heykeltıraşın heykeli yapması veya ressamın resmi yapması gibi. Yani el-iyazu billah Allah diyor yok olup gitse dahi bu yaratılan şeyler ne yapar? Varlığına devam ettirebilir. Hatta fail yok olsa bile mef'ul var olmaya devam eder. Bu örneğin usta öldüğü halde binanın ayakta kalmaya devam etmesine e, benzetildiği görülmektedir. Eş'ariler bu anlayışa karşı çıkarak Allah'ın varlığı ile alemin varlığının sürekliliği arasında bir ilişki olduğunu ifade ediyorlar. Eş'arilere göre alemin yaratıcısının varlığı, alemin varlığının sürdürülmesi için gereklidir. Bu konuda elbette Eş'ari haklıdır. Dolayısıyla bu ifadelerde varlık, yokluk, varoluşun mahiyeti, yaratıcı ile yaratılan arasındaki ilişki gibi temel konuların tartışıldığını görmekteyiz. Bu tür felsefi tartışmalar insanın varoluşunun temel anlamını ve evrenin nasıl işlediğini anlamaya yönelik bir takım girişimlerdir. Ee, kısa bir aradan sonra e, tekrar konumuza devam edeceğiz inşallah.